Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Kanserin çözümünü buldum. Tüm kanser türlerini bitireceğim diyen Doktor Savan Günay, Eskişehir'deki evinde ölü bulundu. 58 yaşındaki emekli doktorun cansız bedeni yalnız yaşadığı evde arkadaşlarının ihbarı üzerine bulundu. Ölüm nedeni araştırılıyor. Doktor Günay 26 farklı araştırma yürüttüğünü söylemiş ve 25 yıldır uğraşıyorum, %75 ilerledim diyerek dikkat çekmişti. Aynı zamanda mRNA aşılarına karşı açıklamalarıyla da tanınıyordu. İsrail-İran gerilimi devam ederken ABD Başkanı Donald Trump, ABD'nin çatışmaya dahil olması mümkün dedi. Eğer saldırıya uğrarsak ABD tüm gücüyle daha önce hiç görülmemiş şekilde karşılık verecektir ifadelerini kullandı. Trump ayrıca İran ve İsrail arasında barışın mümkün olabileceğini, bu süreçte birçok görüşme yaptığını söyledi. Beyaz Saray yetkilileri Trump yönetiminin İran'la yaşanan çatışmada İsrail'i doğrudan desteklemeyi düşünmediğini açıkladı. İsrail aynı gün 2300 kilometre uzaklıktaki bir hedefi vurdu. İletişim Başkanlığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın giydiği ayakkabının 5500 euro olduğu iddialarını yalanladı. Ayakkabı tamamen yerli bir üreticinin ürünüdür. İddia edilen marka veya fiyatla bir ilgisi bulunmamaktadır ifadelerini kullandı. İzmir Medikana Hastanesi'nin yanında yangın çıktı. Yangın dolayısıyla Medikana Hastanesi'ndeki hastalar tahliye ediliyor. 4 yıl 2 ay hapis cezası alan Zehra Kınık, mahkemeye dilekçe vererek teminat ödeme karşılığı yurt dışı çıkış yasağının kaldırılmasını istedi. Türkiye, kene ısırmalarıyla yayılan ölümcül Kırım-Kongo kanamalı ateş hastalığına karşı yerli aşı geliştirme çalışmalarında sona yaklaştı. Yıl sonunda insan fazı çalışmalarına geçilmesi hedefleniyor. LGS soruları ve cevap anahtarları yayımlandı. Manisa'da kimliğini evde unutan bir öğrenci, belediye başkanının makam aracıyla son anda okula ulaştırılarak sınava girebildi. Türkiye genelindeki tüm trafik levhaları ve radar sistemleri incelenmeye başlandı. Hatalı levhalar ve radar uygulamaları düzeltilecek.